Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Yanımda Veli var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yağmur çok kötü.
Evet.
Ya
Hiç iyi değil şu an. Hiç iyi değil. E şimdi az önce Alperenlere gittik. Ee, Alperen'in başı ağrıyormuş. Geçmiş olsun. Hemen o zaman yürüyüşe geçelim mi? Yürüyemedi. Gidiyoruz şu an. Önümüzde şu an böyle uzun bir yol var. Tavşanlı e, ilçesinin ana yolunun hemen yanında evimiz. Şöyle güzel manzaralı bir yer. Hemen o zaman devam ediyoruz Veli ile. Gidiyoruz bakalım. Bir de bizim gizli yerimiz var. Oradan her yere gidiyoruz. Orası buralarda değil yüzde yüz. Orası başka bir yerdeydi. Neresi orası? Bir tane köy gibi bir şeydi. Hatırlamıyorum. Yani kendi aklımızdan bir yer kurduk işte. Az önce araba geçti. Az daha eziliyor. Değil mi?
evet.
İşte böyle duruyoruz.
Dur.
He? Turtle mı? Neler?
Yarış yapıyorlar sanki.
Ha. İşte devam edelim o zaman. Gidiyoruz şu anda. Bir yere gidelim. Orada şey yaparız. Şu an hemen şeydeyiz.
Bir
Bimin oradayız. Buralara sakın gelmeyin, tamam mı? <laughs> Birkaç kişi var.
Bence çok kötü.
Onlara pek bulaşmam. Tamam mı? Birileri var.
Hepsi yaramaz.
Aynen, hepsi de yaramaz. Bunlar beşinci sınıfta. Şimdi söylemeyeyim, isim vermek istemem. S ile başlıyor.
Biri S, biri A.
Hakim lan.
İşte.
İşte şu an böyleyiz. Çok yüzde göstermek istemiyorum. Şu olmasın diye. Evet arkadaşlar, şu an Bim'in yanındayız. Reklam yapmak istemezdim ama.
Tavşan.
Reklam yapmak Reklam verdim ya. O zaman öyle devam et.
Çocuk, çocuk geliyor çocuk.
Şu anda şey yapıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Vlogumuz bu kadar da çok kötüydü biliyorum. Bunu koyacağımı bile bilmiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı. Kapım.